Merhaba, hayırlı günler. Daha önceki videolarımda da belirttiğim üzere doktorların çare bulamadığı, psikolojik ve ruhsal bunalımda olanlar ve hastalıklarına çare bulunamayan kişiler varsa Allah'ın izniyle bunlara yardımcı olacağım. Bu yardım olayı manevi olarak yardımdır. Bu konuda şikayetleri olan varsa, rahatsızlıkları olan varsa, kendileri ya da çevrelerinde olanlar varsa birebir telefonumla ulaştırabilir ve durumlarını izah ederler ve buna göre kendilerine Allah'ın izniyle gerekli şekilde cevap vererek yardımcı olacağım. Aynı şekilde gerektiği tarzda, yani bunalımları, stresleri, sorunları neyse bu sorunlarına göre kendilerine bilgilendirme vererek yardımcı olacağım. Daha önceki videolarımda telefonumu vermiştim. Tekrar veriyorum. Türkiye içi 0537 529 81 26, yurt dışı diğer.